Merhabalar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümümüzde hayvanat bahçemiz için savana kurdu Spotted miydi? Öyle bir şeydi. O, o, o köpeği <laughs> yapıyoruz. Videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Küçük bir like, bir de yapabiliyorsanız yorum. Şimdiden teşekkürler. Evet, bu kurtumuz savana kurtu. O yüzden bize akasya gerekiyordu. Şimdi yanımıza eksik olan diğer malzemeleri alalım. Havuz için şöyle iki stek taş, iki stek çakıl alıyorum. Yine to- toprak lazım olacak ama yanımızda çok yok. Kemik tozu alalım. Bu kadar yetmeyebilir. Lambamıza bakalım. Evet, lambamız üstümüzde on yedi tane var. Bence yeter. Sıkıntı olmaz. Şuradan da şöyle kırık taş duvar koyalım bu sefer. Değişiklik olsun. Kırık taş duvar koyalım. Tam eksik bir malzememiz olursa yine buraya gelir. Evet, köpeklerimiz bunlar. Sayısı altı. Bu köpeklerden sanki ben birkaç tane daha bulmuştum. Ama getirmemiştim. Onları da bir gün getiririz. Şöyle iniyorum abi. Öncelikle havuzlarını yapacağımız yeri belirleyerek başlayalım. Bayağı bir yine çimeni toprağa ihtiyacımız olacak. Burası kaplı değil. Şöyle geniş bir alan. Havuzlarını yapacağımız yer olsun arkadaşlar. Su sızmasın da etrafını kapatalım. Şurayı kapatalım. Şuradan şu toprağı hepsini bir kazıyoruz buradan. Bazı yerleri şöyle açıyoruz. Buralara da çakıl koyalım. Ortada da çok büyük boşluk vardı. Buraya da bir iki şöyle taş yapalım. Eşitlensin. Şunu kırdım. Evet, havuzumuz burası. Hemen suyunu dolduralım. Evet. Bunu doldurdum. Attım içeriye. Şimdi abi burayı komple bir dolduruyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi her zamanki gibi klasikleşen artık şöyle çıkıntıları, küçük minik tepecik artık ne derseniz onları yapalım. Normalde çukur da yapmamız lazım ama biz pek çukuru tercih etmiyoruz. Şuraya da yapalım. Bunları bazılarını taşla da harmanlayabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar ağaçlarımızı dikelim. Burada dikeceğimiz ağaç türü akasya ağacı. Evet, böyle buraya bir tane, buraya bir tane. Ay, <laughs> yatak koyduk buraya bir tane. Şimdi ağaçları ortaya dikiyorum. Daha çok böyle kenara dikilmesi gerekir. Evet, ama ben ortaya dikiyorum. Sebebini birazdan öğreneceksiniz. Şöyle buraya dikelim. Bir tane buraya dikelim. Evet, ağaçlarımız bunlar arkadaşlar. Biraz böyle ortalara yakın diktim. Buraya aslında şu arkalara, buralara bir iki meşe de dikilebilir. Şurası çok boş kaldı ama şuraya bir tane daha dikeceğim ağaç. Evet, böyle iyi bence. Şimdi bunu bu şekilde yapmamızın sebebi arkadaşlar, e, buraya ufak bir kod yazarak ağaçların gerçek savana biyomuna göre daha böyle turuncu gözükmesini sağlamamız gerekiyor. Hemen o kodu birlikte yazalım. Şöyle buraya geliyorum. Önce bir kodları aktif etmek gerekiyor arkadaşlar. Komutlara izin veri açıyorum. Şöyle e, iki blok aşağı indim. Buradan iki slash post bir yazıyorum. Eğer World Edit programınız yoksa bunu yapamazsınız. Yapılıyor ama bu şekilde yapamazsınız. Biraz daha zor olur sizin için. Şöyle şuradan yukarı çıkıyorum arkadaşlar.
Evet, şöyle çıktım. Pos iki diyorum. Set biome savana diyorum arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ağaçlarımızın rengi biraz daha sarımtırak durdu. Bunu siz de kendi bölgelerinizde kullanabilirsiniz. Mesela bir bölgeyi de nasıl diyeyim size, kendinize base yaptınız o bölge. Şuralar şöyle kalıyor. Önemi yok, kalsın. Bunun için biraz daha derine inmemiz gerekiyor. İnelim. Post birdi değil mi burası? Post bir. Savana dedik. Şimdi yukarı çıktığımızda o oralarda düzelmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi düzelmiş. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, kendi haritanızda mesela bir yere base kurdunuz. Her yer yemyeşil. Bir yer orada, tamam mı? Başka bir biyon sarımtırak duruyor. Oranın sarımtırak durmasını istemiyorsanız bu kadar basit bir yöntemle hemen orayı bu şeyle bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Peki devam edelim. Işıklandırmayı yapalım arkadaşlar. Böyle kırık taş seçmiştik burada. Çok yakın koyduk biraz ama şöyle biraz aralıklı koyalım. Bu tabii dışarıda biraz çıkabiliyor. E, Chunk'la alakası var bunun. Sınırların aslında chunk'a göre belirlenmesi gerekiyor. Şimdi bu köpeklerde savana da bulunuyor. Tam bulundukları bölgenin havasını yansıtmak istiyorum ben. Tam bulundukları bölgede abi savana şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Tamam. Kemik tozu basıyoruz. Savana da bu kadar kuru olmasına rağmen arkadaşlar oldukça böyle yeşillikli bir yer. Biraz kuru ancak. Tabii ki orada da çiçektir, şudur budur, onlar da yetişiyor. Ön, önlere de koyalım ama buraların sayısını şöyle azaltıyoruz. Şöyle. Arkalarda daha çok olsun istiyoruz. Peki şu suya şöyle bir iki taş koyalım. Şuradan ay kemik tozunu aldım. İki tane, dört tane kemik tozu kalmış. Basalım bunu da bitsin burada. Çok güzel. Çakılımızı kullanalım. Şuraya bir çakıl koydum. Buraya bir çakıl koydum. Buraya bir çakıl koyup bunun üstüne de ışık koydum. Unuttuğumuz bir şey bence yok.
Bu kadar. Fotoğraf çekelim. Köpeciklerimizin fotoğraflarını. Elimde ne var? Dur bir dakika. Çakıl varmış. Olur. Şöyle ağacın üstüne çıkayım. Şöyle aradan fotoğraflarını çekelim. Çok güzel, bunların deseni çok hoşuma gidiyor. Zamanı gelince arkadaşlar bütün köpeklerden bir tane çiftleştireceğiz. Zaten öyle bir tane görev var. Biz bütün köpekleri topladığımız için birer tane aralarından seçip çiftleştireceğiz. Hatta şöyle bir şey geldi aklıma. Kendime özel köpek evi yapmak istiyorum. Bütün köpeklerin her türünden bir tanesinin bulunduğu bir yer. Hepsi evcilleştirilmiş olacak. Hepsinin üstüne zırhı olacak. Zırhı olmayabilir. Onu bilmiyorum, emin değilim. Ya da ikişer tane çiftleştiririz. Zırhlı zırhsız gibi yapabiliriz. Bizim çünkü şöyle baktığımız zaman oldukça boş yerlerimiz var. Oraları doldurmaya çalışıyorum ben işte. Evet. Sevgili dostlar, şöyle köpeklerimizin resimlerini çekelim. Evet. Tuşları karıştırıyorum. <laughs> Şunu da şuradan bir yok edelim. Çirkin durmasın. Böyle etrafa sağa sola taşlar, maçlar, süslemeler yapılabilir. Mesela bakın şurası çok karanlık geldi gözüme. Şuraya geldim. En karanlık olan bölge. F üçe bastım. Mesela burasının çok karanlık değil mi? Buranın ışık seviyesi on dört. Maksimumu on beş mesela. Şu solda yazıyor. Client Light yazıyor arkadaşlar bakın. Client Light yazıyor. Orası bak on beş, on beş gördüğünüz gibi. on üç, on iki. Mesela burası daha karanlıkmış. Mesela burada daha karanlıkmış gibi. Işık seviyesine de böyle bakabiliyorsunuz. İsmini yazalım unutmadan. İsmi Spitret miydi? Spotted'mış. Şunu kapatalım. Kurt bir aşağıya kurt köpeği Spotted yaz işte adı tam bu şekilde Spotted. Buraya işaretçimiz. Burada kurt diyorum. Spotted. Aşağıya indim. Şuradan da yazalım. Kurt Spot Spot Spotted. Evet. <laughs> İşte bu kadar. Bitirmeden önce sevgili dostlar şöyle bir bayağı bir yer doldurduk çünkü. Birlikte bir hayvanat bahçemizin üzerinden uçalım mı, ne dersiniz?
Burası mesela boş olan yerlerden. Şurada iki tane boş yer var. Şurada bir tane var. Bunların hepsi arkadaşlar alın teri, emek. Şurada kardan adamlarımız olacak ama eriyorlar yağmur yağınca. Ona ayar çekeceğiz. Belki oraya da yazarız, kod yazarız. Yağmur yağmaz orada. Ama yağmur yağmasını engellemek için başka çözümler olduğu için hemen koda sarılmak istemiyorum ben. Kodsuz çözmek istiyorum çözebileceğim yerlerde. Şurada boş bir yer var. Şurada boş yer var ama oraya tilkilerimizi yapacağız. Şöyle bir de kalemizden bakalım. Ya çok güzel oldu. Komple buraların dolu olduğunu da görmek istiyorum. Zaten dolu olduktan sonra buralar bütün hayvanları ve bütün kafesleri içeren bir video çekeceğim. Tek tek böyle kafesleri gezdiğimiz, hayvanlara baktığımız bir video olacak arkadaşlar. Bayağı uğraştıracak beni ama öyle bir şey yapacağız. Eksik hayvanlarımıza gelince bütün kurtlar elimizde ama en nadir kurttan bir tane var. Şurada size göstereyim. Şuraya bağlamıştım onu. Evet, bakın bu oyundaki en nadir kurt. Bulması en zor kurt. Gerçekten çok nadir. Gerçekten bulması zor. Ben buldum. Bir tane buldum. Tesadüfen böyle bir uzaktan süzüyordum. Gördüm. Bundan yine bulduğumuz kadar bulacağız. Sayı veremiyorum. Onun haricinde mavi akslotumuz yok. Kedilerimiz full. Fullledik kedilerimizi. Gri lamamız yok. Gerçekten gri lama da zor. Yani e, böyle gri parçacıklı beyaz bir lama. Gri lekeleri var. Ben oyun hayatımda hiç denk gelmedim. O da bulması bence oldukça zor. Nadir bir hayvan. Son olarak da yarasa yok arkadaşlar. Yarasa nasıl bulacağız? Yani buluyoruz ama nasıl getireceğiz? O büyük bir sıkıntı. Kayış bağlayamıyoruz. Tekneye oturtamıyoruz. E, vagona oturtamıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Yarasada. Yarasa spawn etmeye çalışacağız. Yarasa evinin altına bir yer açacağız. Orada yarasa canlandırmaya çalışacağız falan filan. Onu muhtemelen canlı yayında uğraşacağız yarasalarla. Olduğu kadar olmadığı kadar bakacağız. Peki. E, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu kadar bir emeğimiz var abi. Bu emeğe saygı olsun diye bir like rica ediyorum sizden. Bir de yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.